Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Kadir Doğulu ve Neslihan Atagül'den yepyeni görüntüler geldi. Kadir Doğulu Instagram hesabı üzerinden Neslihan Atagül ile romantik pozunu paylaşarak altına ise şu notu düştü. Önce seni doğuran annenin ve e, sonra da benim seni bulmamı sağlayan, beni doğuran annemin ve de tüm Türkiye'deki annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizler için Neskat çiftinin yeni bir fotoğrafını daha paylaştım videomda. Umarım her zamanki gibi bu videomu da beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.